Troll.
Ben
Kardeş biz pısarak mı oynayacağız bu oyunu?
ben pus ya ben ben
Abi troll yapalım demek istedim.
I need a weapon.
ben ben puspadan sıkılırım.
Şeyi ne yaptım biliyor musunuz?
Cidden.
Ee, bu eğlence, eğlence modu yok mu?
Good luck, mates.
Hı.
He.
Oraya girdim tamam mı? Artık mermiler onda sınırsız oluyor. Geçtim abi ara araçların olduğu yere. <laughs> Tamam.
Hı.
Araçların tekerini patlatıyorum, gidemiyorlar. Sonra onlar arabayı patlatıyorlar. Do- Araba yeniden doğuyor ya.
Hı hı.
Yenisini alacaklar, bir daha patlatıyor. O <laughs> bir daha patlatıyor.
<laughs>
<laughs>
Çocuklar çıldırdı. Hepsi geliyor bana şey e, düel düel la la söyleyemedim lan niye?
Bu
Duello.
He.
bu ses a, a,
İstek atıp duruyorlar. Ben kabul etmiyorum. Daha çok çıldırıyorlar.
böyle bir ünvan var diye.
Ha?
Bursa di- Bursa diye ünvan mı vardı?
Çok feci gelenler var ha. Dikkat edin.
Oha, havaya bakmayın. <laughs> Havaya bakmayın.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on kişi.
A- Arka, arka daha üstten gelen var daha da.
Abi adamlar bizden daha iyi indi mi?
Abi sağ solumuzda full ha.
Aynen. E, ortaya inme, ortaya inme. Hang aynen hangarlara in.
O, o
Bak o önümüzdeki hangara da adamlar indi o bir tarafa.
adamlar da geliyor.
Abi burada takılıp kalmak nedir ya?
Yani
Ulan A K'yi aldı.
F P S yok. F P S yok.
Oğlum silah yok.
D B S. O oğlum altmış F P S on sekiz F P S'e düştü.
Victor'la ne bok yapayım ben? Oğlum her yerde adam var. Her yerde adam var.
Biz nasıl sağa çıkacağız burada? Orada da bot var. Allah, silah olan var mı ya? D B S var. Geldim. Helal ki. Ses mi var? Yok.
Abi ben bir ses mi aldım?
Sanki ben de öyle bir ses. Onu da bana sal.
Ben de bir ses aldım ama abi.
Sanki ses aldım gibi oldu.
Watch out.
Her yerde adam var ama.
Oğlum nasıl?
Ne nasıl?
Abi ölmeyin ha.
Ne nasıl ya? Ay adam var.
Aha adam var, evlerde adam var.
Adam var adam. Sağda. Dört numara kimi?
Mehmet adam var, ne yapıyorsun? Aynen o evde. Niye bu evi nasıl yapacağız şimdi biz abi?
Abi onun önündeki evde de var ha.
Marked a location.
Birini aldım.
Orada durma, orada durma.
Neredeyken aldın?
Orada durma.
Şurada ya şurada. Şurada.
Bak sağda adam var oğlum, seni öldürecek.
Marked a location.
Doğru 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 unuttum ben onu. Ses var. Ben tam ortada öldürdüm ya.
Mermi
Nerede o şerefsiz?
Ya evin içinde basalım mı?
Lan Mehmet arkanda adam var, ne yapıyorsun oğlum?
Bende otomatik yok ya. Bir dışarıda.
Evde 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 de var, dışarıda da var.
Dışı...
O da eve girdi. O da eve girdi.
Ben bir ağrı kesici basıyorum.
Yedi bayağı canı bir.
Hayda.
Aynen eve basalım abi, basalım hadi.
Bas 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 bas.
Abi ben bootcamp'e girdim.
Orada adam var
Gelsenize lan.
İçerisi full.
lan orada.
Aldım. Baygın baygın baygın.
Bitti bitti bitti.
Bitti mi?
Ben çok kötüyüm ama. Benim olduğum her yerde adam var.
Nasıl almam lazım?
Oğlum benim canıma bak, canıma. Mermim yok.
E, oğlum sen niye ortayı bastın?
Ne bileyim ben ama.
Bunda var bir şey.
Lan kaldırmıyor. Birini şu adamı kaldırın lan, kaldıramıyorum ya.
Geldim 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 geldim.
Baga girdi.
Lan mouse gitti. Bi bizimki ortayı basmış bu arada.
Canı bir.
Canım.
Ahmet abiye destek.
Kaç kişi var burada belli değil ama.
Kaç kişi var?
Dolu dolu.
Va Tahmini beş, altı.
on beş.
Ne?
on beş.
<laughs> Yemin et.
Abi bekleyin bir bekleyin ya.
Ya manyağın teki havalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Canımızı basalım canım.
Ne?
E, şeye bas. Şey içerdik ki.
Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Basalım mı?
<laughs> Amcık ağzı.
Gel. Gelin.
Bak tepe loot da bakıyor. Solda. O M dört. Biz yukarı çıkmamız lazım. Bir şey.
Ay sikeceğim amına kodum. Pusuyor bir de amına kodum.
Nerede?
Merdivende abi.
Hangi merdivende? Soldan ses geliyor.
Vurdun mu merdiven?
Abi burada burada abi gel gel gel. Çabuk burada.
Başkaları,
Gelemezsiniz. Aşağıda. E, iyi merdivenden orada hemen. Helal. Gel al beni gel. Oh.
başkaları da var bu arada.
Victor'la adamı öldürmeye çalışıyoruz ya.
Bir saniye, bir saniye.
Abi ses var, ses var. Önümüzde ses var.
Gelen var, gelen var.
Marked a location.
Önümüzde ses var.
Yukarı çıktılar, yukarı çıktılar.
Aldım.
Bir dakika. Ben şu kit yok mu kit?
Al, aldım aldım.
Hiç kit yok mu?
Yok.
Gel gel. Gel vereyim. Gerçek adam var.
Bende de yok.
Kit yok mu kit?
Al al.
Da yok yok.
Daha kimin ihtiyacı var ya? Al.
Benim yok.
Benim benim.
Al. Bir tane vardı. Onunla verdim zaten.
Eyvallah. Eyvallah.
Gelen var, gelen var, gelen var. Bot mu gerçek belli değil. Botmuş.
Oğlum bot ya.
Oğlum ne kadar bot çıktı ya.
Gecem bot.
Sen ne yapıyorsun anasını satayım?
Bu ne lan? Botmuş o da.
Bot yargısı. Ne oluyor lan? Korktum anasını satayım.
İyi bootcamp'i temizledik. Helal olsun lan bize.
Bunların yarısı bottu ya.
Yarısı bot muydu? Oğlum sen ben bot
Sanki.
Seninkini saymıyorum. <laughs> Yarısı bottu derken.
Böyle de çalmazsınız ha.
<laughs>
Hı.
Abi sen bir saniye deyince ben de direkt senin oraya bak.
Yani bir saniye demeyeceksin. Direkt sıkacaksın. <laughs> Gene hangi botu vuruyorsunuz?
Ya bu oyunda kit yok mu ya?
Ne? Valla ben bir tane vardı, onunla şeye verdim ya. Ah- Ahmet abiye. İyi. O nedir ya?
Allah kit yok ya.
Oğlum hiçbir adam kalmadı ya.
Burası bitti.
Ee, başka yerde alan. Alana.
Alanın dibindeyiz zaten. Gelin Paradise basak hadi koş. Let's go.
Mantıklı.
Haydi.
Bootcamp'in araçlar kötü ya. Tek sevmediğim özelliği o.
Le miye ve le bistiri ve le bis yevmistiri esme ay vurra.
O oluyor ya.
<laughs>
E, ufak bir kastı. Ufak kasıyor burada.
Bende hiç kasma yok.
Benim oralarda yani. Ben size ben ben size iki yüz metre uzaktayım yalnız.
Ben de senin oralarda.
iki yüz üç yüz.
Yalan atma. yüz metre uzaktasın. Bu kadar da salak yalan söylenmez.
Pardon lan, ben, ben seni orada zannediyorum.
Watch out!
Adam mı var?
Yo. Loot var loot.
Ben oluyor ya. Üh, ne çalabiliyorsam. <laughs> Ne çalabiliyorsam çalamıyorum.
Çok loot var yalnız ha.
Ben önceden kat kat iyi o kesin.
Le miye ve le bistiri. Aha. Biri M yirmi dört de attı. Ömer Bey atmış.
Aa, M yirmi dört vardı ya öldürdüklerimizden birinde. Gerçek mi?
Ömer abi at-
Gerçek adam mı var ya?
Hmm, Ömer abi atıyor galiba.
Evet. Bot mu gerçek mi ya? Yine bot yargısı mı dağıtıyor? Ne yapıyor? Aa, şey öldü. E bunlar gerçekmiş.
Allah Allah.
Bak öldü ya şey.
Mehmet öldü. Bak ya.
Adam adam M iki ile daldı.
Git yardıma.
Uzaktalar ki. üç yüz metre var.
Öldüm zaten. Sesim gelmiyor mu benim?
Bırakın gelsin.
Yo.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Şimdi geliyor.
Senin var ya Discord gibi ananı avradını.
Ömer abi gelen mi?
Gel oğlum gel. İkisini yıktım, adam kalmadı zaten.
<laughs>
Bak geri kaçıyor. Öl artık. Ha, o da öldü. Bana nereden sıkıyor? Bana da biri susturucuyla sıkıyor ama alamadım.
Ufaktan gelmeye çalış bu arada. Bizim bizim yerde Paradise'ı bastı.
Tamam. Adamlar gene geldiler buraya.
Nerede?
Şey, içeri girdiler.
İçeri. Orta bina.
Aha, orta binanın oradalar.
Geldim.
Ha.
Bizim alana da gitmemiz lazım. Bir yandan.
Ha, o bir düşürdüğüm de öldü. O en sağdan gidiyor adam. Biz koş koş koş, benimle beraber koş. O bir taraftan karşı geçiyor işte karşıya. Seyfe giriyor.
Lan atla takla diye kolay. Biz ulan bir
Ha, önümüzde bir yerde. Seyfe girdi büyük ihtimalle.
Kolsuzluğum küçüldü ya.
şey yargı dağıtıyor bizi.
Dur bir saniye.
Motor, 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 motor. Solda. Aldım.
Ulan var ya bu kadar olmaz ya.
Ulan rastgele taradım ya.
İbneye bayağı vurdum. Bunun arkadaşı var ha, düştü bu. Değil mi?
Aynen.
Hı hı.
O,
O da düştü.
başka var mı?
Var, bu da düştü.
Şu an var mı yani?
Buralarda bir yerde.
Dikkat et kısaca. <coughs>
Gel geri kaçalım.
Yok.
Birini ben öldüm. Bunlar tek kaldı. Üçüncü öldü bunlar da, anladın mı?
Anladım. Anladım. Bizimkine yetişecek mi?
Bir saniye.
Ses mi var?
Ses aldım sanki. Abi şey nasıl öldürdüler ya bizim adamı?
Valla M iki ile bir...
Hadi.
<laughs> altı lazım mı bu arada?
Hadi gidelim hadi. Hadi motor alıp gidelim hadi.
altı lazım mı?
Yok hadi. O da bu taraftan mı geçti la yoksa?
Olabilir. Paradise'a gidelim. Bizimkine.
Ahmet abi ses gelmiyor mu?
Ha şimdi geliyor.
Ahmet
Yok ya Ahmet abi soruyorum. Hiç ses yok, sedası yok. Adam öldü mü kaldı mı?
Ahmet abi bütün haritayı kendisi de alır da. Miki de kapatmış.
Nerede adam? Ahmet başka adam var mı burada?
Yok.
Var. Hadi be, alamadım. Ulan benim M dört niye söküyor? ikiye yorum.
Ömer abi mi çaldı? Ömer abi senin hayatı gözü altına tek attı adam.
Ha?
Evet, bir şey yok.
Sen çaldın kili.
Yo.
Yok yani kili şey aldı, sen aldırdın. Tek attın.
Karşıda airdrop var.
Bir işaret at.
Son dört.
üç yüz.
Kolsuzluğum bugün çok üstümde ya. Oo be ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Nerede bu adamlar ya?
Yarın öğlen saat on birde bizim karneye verirler gelir köye anasını satayım.
Nerede bunlar ya?
Nerede bu millet?
Nerede bu millet?
Gene yatmışlardır bilmem için.
Adamlar drop olabilirler belki.
Oo, tam pusluk yer ha. Sakın drop'a gideyim demeyin.
Drop nerede ki?
Abi burada pusarlar herhalde ya.
Oo, siz orada mısınız?
Ha şöyle işte. Drop orada.
Abi açıktan koşuyorum ama kimse sıkmıyor.
Bunlar yatıyor mu ya bir yerde? Dört kişi. Aa, dört değil.
Ben siz gelin ha.
Nerede?
Aa çatış çatışıyorlar.
Nerede? İşaret?
İşareti yok. Bizde de değil.
Ömer abi sana devam mı yoksa haritayı değiştiriyor muyuz?
Bilmiyorum ki.
üç kaldı.
Siz
Siz söyleyin yani.
Oğlum bunlar neredeler ya?
Adamlar yok ya. Ya evin birinde falan pusuyor bunlar. Demin bir, bir öyle birilerini öldürdü. üç son üç kişi.
Ya Beyza bacım oynuyor. Guat.
Takım değil onlar ke- o kesin ama.
Abi, oynama.
Hı. Ben de kasayım internet.
Nerede adam?
Suda abi.
İkisi de mi oradaymış?
Ee, iki kişi var burada.
Nerede? E, bir kişi kaldı.
Ha, bir tane orada.
O da mı orada?
Bilmiyorum. İki kişi buradaydı. Bir kişi daha suda galiba.
Mavi kulaklık sen al sen.
Hı, evet. Oynuyorum çünkü şarjı yok. Ya çekebilirsin de çok az sesli oynuyorum. İzlemek zorundasın.
Ne?
Çok az sesli izlemek zorundasın.
Ha.
Kulaklık sen al.
Ben almak istemiyorum.
Ö- Ömer abinin oralarda.
Tamam.
Bot.
Yapma acıyor.
Bot değil.
İşte bu be.
Helal.
Benim kulaklık
Şaka yaptım acıma.